Mustafa Kemal Meclisi açılıyor. Ve yönetmenimize dedi ya esasında ben içimde şey söylemek istiyorum. Ya helal olsun be. Adam bak gitmiş meclisi ya sakın dedi. Sakın öyle bir şey verme, öyle bir tavır verme, anladın mı? Sen çok kızgınsın.
Bad news?
He did it. Mr. De France, Mustafa Kemal has established the parliament.
Ya Paul abi sen misin ya? Acayip yaşlı gözüküyorsun orada dedim. Acayip uğraştık makyaj için. Abi hiçbir şey yapmadılar biliyor musun? Utandım. Sadece saç böyle yaptılar, bitti. Tamam sen olmuşsun 58 yaşında. Tamam çünkü <laughs> oynadığım karakter tam tam aynı yaş. Aramızda tam 100 yaş fark var. Makyajsız yaptım ve görüntü süperdi maalesef. Çok yaşlı görünüyordum orada. Çok şükür. Türkiye'de yapmadığım iş kalmadı ya. Bak <laughs> boyacılık yapıyorum. Evde tüm işleri de yapabilirim. Müzik yapıyorum. Seslendirme yapıyorum. Oyunculuk yapıyorum. Çok güzel çay da yaparım. Çin yemekleri süper yaparım. İşkembe çorbası. Oh müthiş yapıyorum. İşkembe, kelle paça. Bunların hepsini bende var. İngilizce yani çat pat biliyorum. Hanım gibi. Öyle this is a pencil falan öyle başladık. Mr. and Mrs. Brown go to the seaside filan. I am playing my guitar gibi şeylerle başladım. Sonra Türkiye'de onu genişlettim esasında ve artık İncilazcı, estağfurullah, İncilazcı eğitim aldım. Yani hem Laz şivesi hem İngiliz şivesiyle öyle dublaj yapmaya başlıyordum. Çünkü genelde bunlar Lazlar böyle konuşuyorlar ya yerler. Ben de ondan da tecrübe alıp Encülaz seslendirme yapıyorum. Burada yani Türkiye'de yabancı olduğum için genelde bizim seslendirme hep İngilizce oluyor. Ben çok isterdim esasında farklı karakterler filmlerde vesaire ama tabii Türkiye'de olduğumuz için genelde bizim yaptığımız projeler tanıtımlar olsun, reklamlar olsun genelde hep yurt dışına gidiyor. Dolayısıyla istediğin markanı düşün, istediğin kurumsal şirketleri düşünün. Mutlaka bir tanesinden bir seslendirme, bir yaptığımız işler vardır. Çünkü genelde dediğim gibi fuarlara giden filmler oluyor, tanıtım filmler oluyor. Sadece işte Türkiye'de yaptığım reklamlar veyahut da oyunculuklar çok nadir Türkiye'de çıkıyor. Çok keyif alıyorum. Bak şimdi stüdyolarda, hatta burada bu stüdyoda müthiş işler yaptık beraber. Bir sürü tanıtım filmler yaptık. Çok şanslıyım. Maşallah.